Bornova Şube Başkanımız Pakize Hanım'la geziyle ilgili bir sohbet yapacağız. Evet Pakize Hanım, ne düşünüyorsunuz? Nedir bu yaptığınız etkinlik?
Valla bugün çok güzel bir gün geçiriyoruz. Hava güzel, insanlar güzel. Kaynaşmak için bugünü tertipledik ama herkes eğlendi, coştu, oynadı. Harika bir gün geçirdik. İleride inşallah devamını getireceğiz. Yani herkes mutlu açıkçası.
Emekliler biliyorsunuz bayağı bir zor durumdalar, stres altındalar.
Yani emekliler tabii ki stres altında, her yeri gezemiyorlar. Bu ücretsiz bir gezi olduğu için katılım biraz daha çok oldu. Eğer ki ücretli yapmış olsaydık zaten bu insanları biz toplayamazdık. Çünkü artık 14 bin lirayla kimse gezmek, tozmak yapamıyor. Maalesef gezemiyor. O yüzden de biz ücretsiz yapıyoruz bu gezilerimizi.
Ben sabah gördüm, kahvaltıda zengin bir şey vardı. Herhalde herkes kendi hazırladı.
Ha evet, herkes birer çeşit bir şey yaptı. Yani zaten grupta paylaştık kim ne yapacak diye. Kimse börek yapıyorsa diğeri de börek yapmayacak. Çeşit çeşit yiyeceklerimiz oldu ve imece usulü hepimiz paylaştık biz bunu.
Evet.
Hı hı.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Yar yar gözlerim bahar, mayhoştur yar yar. Gözlerim bahar, mayhoştur yar yar. Kız memen memen, ben yemem yemem. Sarımsak yasak, ellere vermem.
Karışmayalım abi.
Kız memen memen, ben yemem yemem. Sarımsak yasak, kimseye vermem. Güzel peşindeyim, var eyle eyle eyle, can eyle ben de gelem.
Beş çektim yürekten aman aman, bir yar sevdim yürekten aman, bir yar sevdim yürekten aman. Bu doktor doktor değil aman aman, doktor gelsin aman aman, doktor gelsin aman aman. Eyledir ya eyledir aman aman, derdim beni söyler aman, aşkım beni söyler aman.
Giydiğim beyaz, geceler ayaz. Bu da bir miras, Hacı Cavcav canıma değsin. Giydiğim beyaz, geceler ayaz. Bu da bir miras, Hacı Cavcav canıma değsin. Şişeler, lingo lingo şişeler, bırakıp içtim sen bensiz, çamura mı düştün adensiz. Yar yar, yar yar, yar yar aman. Lingo lingo şişeler, bırakıp içtim sen bensiz, çamura mı düştün adensiz. Yar yar, yar yar, yar yar aman. Yar, yar yar aman.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları.
Ya yeter artık Adnan Bey.
Bursa'da Mısırlı kadifeli gelin çaydan mı geçti? Yana olmuş konyak mı geçti? Al konyak mı geçti? İçtiğimiz konyak sevmiş kaynak. Sen kimin yarisini her yanın oyna. Ah her yanın oyna. Arabaya sen bin, faytona ben. Anasını sen al, kızını da ben. Al kızını da ben. Arabaya sen bin, faytona ben. Anasını sen al, kızını da ben. Anam kızını da ben. Haydi.